Hepinize
Merhabalar arkadaşlar.
bugün sizlerle birlikte
Önceden açtığımız üçüncü seri Brawl Stars kartlarını
tekrar orijinal hallerine çevirmeye çalıştık. Evet arkadaşlar.
şimdi açmaya başlıyoruz.
Evet, açalım.
Açalım. Aç. Oo. Crow, Colt, Bo çıktı.
Arkadaşlar bu arada gök gürültülü bir havada çekiyoruz. O zaman evet, ilk sen göster.
Crow, Colt, Bo çıktı arkadaşlar.
Bana da Barley, Frank, eight bit çıktı.
Koy oraya önüne.
Açtıklarımızı önümüze koyuyoruz.
İlk önce diğerini açalım.
Şimdi diğerini açıyoruz. Evet. Oo.
Sen göster.
Sen, tamam. Bibi Tara Jessie. Yok, Daryl'mış pardon. Bibi Tara Daryl.
Bana da Bo, Jin, Jessie çıktı.
Açıyorum. Hmm. Colt, Leon, Brock.
Ben de açayım.
Arkadaşlar gerçekten eskisine de benzedi.
Ay dur, şey olmuş. He. Spike, Bull, Jessie çıktı.
Ve benim de arkadaşlar kardeşim de son bu değil. Bir, şimdi değişik bir şey yapıyoruz. Aç hemen. Birlikte açıyoruz. Bibi Tara Dynamite. Bu güzel. Sen de aç.
Bo,
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle alt üstü gösteriyoruz.
Jessie Colt.
Ben böyle gösterdim. Arkadaşlar görüyorsunuz çok güzel. Şimdi sen göster.
Bo, Jessie Colt çıktı. Böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki biz önceden de e, e, kendimiz yapıp çekmiştik. Yani düzenleyerek. Evet, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza
Like atıp abone olmayı unutmayın.
görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.